Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugünkü ana gündem konusu trafik sigortaları. Aslında bugünkü gündemi de sizlerden gelen istek ve talepler ve sorular üzerine belirledik. Bir küçük bir bilgi vereyim. Özellikle son birkaç aydır trafik sigortalarında bir takım karmaşalar yaşanıyor ve trafik sigortası yeniden gündemde. Sigorta şirketleri artık serbest tarifeye geçmek istiyorlar. Yani trafik sigortası fiyatlarını serbestçe belirlemek istiyorlar. Sigorta şirketleri bir şey daha istiyorlar. Ciddi bir maliyetle karşı karşı karşıya kaldıklarını, bu maliyetlerden dolayı da trafik sigortasında zarar ettiklerini ortaya koyuyorlar. Buna karşı tüketicilerde de şöyle bir endişe hakim. Diyorlar ki eğer sigorta şirketleri bu primleri, trafik sigortası primlerini kendileri belirlemeye kalkarlarsa, ki bugün devlet, kamu belirliyor, kendileri belirlemeye kalkarlarsa bugünkü fiyatların neredeyse iki katı bir fiyatla bizim önümüze gelirler. Sonuçta da biz de bunları ödeyemeyiz, sıkıntı olur. 2017'de olduğu gibi örnek olarak da veriyorlar. Gerçekten böyle mi, değil mi? Bunların hepsinin fizibilitesi ve çalışmaları yapıldı. Sorular şunlar. Serbest tarifeye neden geçmek istiyor sigorta şirketleri? Niye serbestçe belirlemek istiyorlar? İkincisi, maliyet artışlarıyla kasıtları ne? Maliyetler ne kadar artıyor? Üçüncüsü, eğer serbestçe belirlenirse söylendiği gibi trafik sigortasının primleri bugünkünün iki katına çıkar mı? Tüm bu soruları, sizlerden gelen bu soruların neredeyse tamamını Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Yaşar'a ileteceğiz. Açık açık da konuşacağız. Açık açık da soracağız. Varsa sorularınız, arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini yayın esnasında paylaşacaklar. Rahat rahat sorularınızı iletebilirsiniz. Bakış başlıyor efendim. Efendim Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Yaşar, hoş geldiniz Sayın Yaşar.
Hoş bulduk ben.
Evet, süre az, sorulacak çok soru var. Hemen sorulara geçelim. Bir, niye biz tekrardan trafik sigortasını konuşmaya başladık? Bir müddet ara vermiştik.
Evet.
Her şey gayet iyiydi ama siz özellikle bu sene başından itibaren artık aldığımız bu primler bize yetmiyor. Ciddi de zarar ediyoruz. Zarar da her geçen yıl daha da katlanarak artıyor. Ya primleri arttırın ya bu işi serbest tarifeye dökün demeye başladınız. Ama bir taraftan da vatandaş da ya da belki kamu yönetiminde de eğer biz size bu serbestliği tanırsak arkadaş bu primler ciddi artar. Bu da bir zorunlu ve sorumluluk sigortası. Bu böyle olmaz.
Evet.
Size bırakayım.
Şimdi aslında son dönemde biliyorsunuz bu serbest tarife konuları sıkça yeniden gündeme gelmeye başladı. Şimdi serbest tarife deyince sanki sigortacılar sadece fiyat artışı istiyorlarmış gibi bir algı doğuyor. Aslında bunun biraz daha detaylandırıp üzerinde konuşmak lazım. Yani sigortacılar ne istiyorlar, ne yapmak istiyorlar? Bir kere sigortacılar sürdürülebilirlik istiyorlar. Şimdi unutmamamız gereken bir şey var. Trafik sigortası sadece sigorta şirketleri için zorunlu bir sigorta türü değil. Aynı zamanda sigortalılar için de bir zorunlu sigorta türü. Bir kere meseleye buradan başlamak lazım. Bugün ülkemizde trafik sigortalarında araçların %80'i trafik sigortasına sahip. Geri kalan %20'sinin trafik sigortası yok. Bir kere trafik sigortası olmayan bir aracın trafiğe çıkma şansı yok mevzuatımıza göre. Aslında buradan başlaması lazım. Yani bizim serbest tarifeyi konuşurken bir tam serbestlikten bahsediyor olmamız lazım. Yani mevzuatın tüm alanlarıyla serbest ve tüm taraflar için zorunlulukların ve kaçınmaların ve kaçınmanın müeyyidelerinin hep birlikte uygulanıyor olabilmesi lazım. Şimdi tekrar dönecek olursak, şimdi araç sahiplerinin trafik sigortası olmadan trafiğe çıkmaması gerekiyor.
Tamam.
Şimdi çok basit bir şekilde çözülebilir bu, değil mi? Bir araç, hani son dönemde elektrikli araçlar da söz konusu olmaya başladı ama sonuçta akaryakıt olmayan bir aracın trafiğe çıkma şansı var mı? Yok. Dolayısıyla bizim ilk akaryakıt istasyonunda bu aracın trafik sigortası olup olmadığını zaten biliyorsunuz pompalara plakalar giriliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir plaka girildiğinde bu aracın trafik sigortasının olup olmadığı aslında çok rahat bir şekilde ortaya çıkar ve sistem
Peki o ne olur?
bakın şimdi asayiş uygulamaları sırasında asayiş polisi bir aracın trafik poliçesi olmadığını gördüğünde hemen trafik polislerini çağırıyor, olaya dahil ediyor ve aracın bağlanmasını ve trafikten men edilmesini sağlıyor.
Doğru.
Dolayısıyla biz en yakın akaryakıt istasyonuna sigortasız bir şekilde gitmiş bir aracın zaten akaryakıtını vermeyerek onun trafiğe çıkmasını engelleyebiliriz.
Yani akaryakıtını vermeyelim diyorsunuz yani.
Evet, dolayısıyla hani uygulamaları, şimdi biz yapısal bir takım, hani bu basit bir örnek. Yapısal bir takım uygulamaları devreye almadan, şimdi sonuçta araç sahibinin sigortasız olarak trafiğe çıkması da bir kaçınma, değil mi?
Evet.
Yani sigortacı hani poliçe düzenlemekten kaçınıyorsa da araç sahibi de trafik sigortası yapmaktan kaçınıyor.
Doğru.
Dolayısıyla bunun mesela en basit böyle bir takım yapısal tedbirleri birbirine denklik sağlayarak bizim götürüyor olabilmemiz lazım. Bu mesela %20 Oranında yeni sigortalının havuza dahil edilmesi demek ve dolayısıyla artan maliyetlerin bir kısımda olsa dengelenmesi demek. Niye? Aslında en önemli konu ne biliyor musunuz Noyan Bey? Bizim bugüne kadar üzerinde çok durmadığımız konu. Türkiye'de trafik sigortalarında hasar frekansı %4 ortalamada. Yani
Hasar frekansıyla kastınız?
kastımız şu, 100 araç sahibinin 4 tanesi ortalamada kaza yapıyor. Eğer bu özel araç sahibi ise %2,5'lara kadar düşüyor.
Peki.
Yani 100 arabadan 2,5 tanesi, hadi 3 tanesi.
Bunlar bir kere yapanlar mı, sürekli yapanlar mı?
Hayır, yılda en az bir kere yapanlar.
Bir kere yapıyorlar.
Yılda en az bir kere yapanlar 100 araç sahibinden hususi araçlarda %3'ü, kurumsal araçlarda, ticari araçlarda %7'si tüzel kişilerde.
Tamam.
Dolayısıyla ortalamada da 4'ü. Biz ortalamadan gidelim.
Tamam.
Tamam mı? Hususi araç sahipleri aleyhine olacak ama biz ortalamalardan gidelim. Dolayısıyla 100 arabadan 4'ü kaza yapıyor. Aslında bizim 96 tane vatandaşımız
Kazasız olanlar.
kazasız olan, Türkiye'de bugün yaşayan yani 28 milyon araç var ama işte sigortasızlık oranını az önce bahsettik. 24 milyon yaşayan poliçesi olan, 23.8 milyon yaşayan poliçesi olan araç sahibimizin 1.2 milyonu kaza yapıyor.
Tamam.
Geri kalan bu 22 milyon kişi tüm bu olaylar sonucunda maliyeti ödeyen taraf.
Hangi maliyeti?
Ortaya çıkan işte bu sigorta priminden şikayetçiyiz ya biz.
Evet.
Şimdi sigorta şirketleri serbest tarife istiyorlar.
Evet.
Serbest tarife demek fiyat artışı demek diye bir algı oluştu. Bu fiyat artışı isteniliyor dediğimiz ya aslında bizim iyi sürücüyle kötü sürücüyü ayırmak istememiz yatıyor serbest tarife talebimizin altında.
Tamam.
Bunun da sebebi şu. Bu 1.2 milyon araç sürücüsünün yarattığı mağduriyetin diğer 23 milyon, 22 milyon küsür araç sürücüsüne yüklenmemesi.
Şimdi bir dakika, orayı anlamadım. Bir bedeli, bunun bedeliyle kastınız ödenen tazminat mı yoksa primin yüksek olmasının nedeni bu %4'lük kesimden mi?
Evet. Şimdi o zaman şuradan başlayalım. Sigorta primi dediğimiz şey de neyden oluşuyor? Sigorta primi dediğimiz şey ödenen hasarlar, bu hasarların tespiti için yapılan masraflar, bunların işte ödenmesi sırasında yargıda yapılan bir takım masraflar, bu hem adli yargıda hem tahkim sisteminde yapılan masraflar ve sonucunda bir takım genel giderler ve aracı komisyonlarından oluşuyor. Dolayısıyla bunlar da bir havuzda toplanıyor, tekrar bölünüyor kademelere göre, şeylere göre ve sonuçta primler ortaya çıkıyor.
Anladım.
Biz diyoruz ki serbest tarifeyle şu anda biliyorsunuz bir tavan sistemi var ve devlet belirliyor tavan primleri kademelere göre. Şu anda 8 tane kademe var, 0'dan 8'e kadar. Bu kademelerin primlerini devlet belirliyor. Halbuki serbest tarife sisteminde sigorta şirketleri iyi sürücüyle kötü sürücü ayrımını yaparak bu primleri belirliyorlar. Şimdi Serbest tarifeye konuşurken bizim yapısal bir takım sorunları konuşuyor olmamız lazım. Yani bu prim artışlarına neden ihtiyaç duyuluyor?
Anladım. Yani siz özetinde şunu mu anlıyorum? Bu %4'lük kesimin <laughs> maliyetini, yani gerek hasardan kaynaklı, gerek primin yüksek olmasının nedeni bu %4'lük kesim çok kaza yapın kesimden kaynaklı. Ben az sapa,
Aslında çok kaza değil, tamamı %4'ün içinde. Çok kaza yapanlar çok daha az. Mesela 0. kademede 6-8 bin kişiden bahsediyoruz. Yılda 3'ten fazla <clears throat> kaza yapan.
ya ben bunların, yani kaza yapmayan vatandaş sürücü olarak ben bunların aslında bedelini, primini bana da bindiriyorsunuz.
Evet, size de biniyor. Size de yükleniyor.
Yüklüyorsunuz yani.
Yüklüyorsunuz değil, yükleniyor.
Ha, anladım şimdi. Tamam, o zaman
Biz de diyoruz ki yüklemeyelim.
tamam, siz de ben serbest tarifeye geçersem bu işte %4'lük 1.2 milyon sürücünün zaten bedelini artıracağım.
Evet.
Ama sizin gibi hasarsız olan sürücülere de bugünkünden daha düşük fiyattan vereceğim. Ya o mu oraya mı gelecek yani?
Elbette ki oraya gidecek konu. Elbette ki daha önce geçmiş dönemlerde serbest tarife uygulamalarının olduğu dönemlerde iyi sürücü lehine primler hep aşağıya geldi. Şimdi hep aşağıya geldi.
Şimdi oldu. Yani prim artmayacak serbest tarifeye geçildiğinde.
Evet. Ama bugün benim ısrarla üzerinde durmak istediğim konu fiyat artışları değil, daha çok bu primlerin artmasına sebep olan ya da bu tazminat maliyetlerinin yükselmesine sebep olan diğer unsurlar.
Bunların başında da benim bildiğim tahkim komisyonu geliyor herhalde, değil mi?
Şimdi tahkim geliyor, işte diğer yargılama unsurları geliyor, tespit unsurları geliyor. Sigortalıyla sigortadan faydalanan, yani direkt sigortacıyla sigortalı arasında demiyorum. Çünkü biliyorsunuz trafik sigortalarında bir de öyle bir durum var. Yani aslında kaza yapan değil, kaza yapanın zarar verdiği kusursuz sürücü. Yine o 96, %96 kişinin içerisindeki kişi yine aslında mağdur oluyor bir kaza olduğunda da.
Evet. Evet.
Ve ona izinsiz bir şekilde, verisine izinsiz bir şekilde kişisel verisine ulaşmış bir takım aracıların onlardan aldıkları vekaletlerle onların zaten sigorta şirketinden alabilecekleri bir tazminatı ilave maliyetlerle tekrar ona ödemesinden kaynaklanan bir problem var.
8 dakikamız var. Şimdi bunu herhalde tahkim komisyonundan kaynaklanıyor. Çünkü ben şöyle söyleyeyim. Yani enflasyondu, dövizli falan bunlara zaten yapılacak bir şey yok.
Evet.
Onları bir kenara koyuyorum. Biz şimdi tahkimden bahsediyoruz herhalde, değil mi?
Evet, şimdi asgari ücretin 6 kat artıyor olması falan, bunlar maliyeti artıran unsurlar.
Maliyeti. Ya buna yapılacak
Şimdi bunları, evet, bunları bir kenara koyalım.
ama buna yapacak bir şey yok. Evet.
Şimdi oraları daha sonra konuşuruz.
Evet.
Ama şimdi bir de mesela şimdi ben size örnek vereyim. Şimdi bana diyor ki son 3 yılda değer kaybı dosyaları %9'lara, %13'lere kadar yükseldi. Yani muallaktaki payı %9'lara ödenenle birlikte %13'lere kadar yükseldi trafik sigortalarının tazminat toplamları içerisinde. 2021 yılında yok denecek kadar azdı. Şu anda %13'lere geldi.
Tamam.
Kimse buna gelmesin demiyor. Kimse değer kaybı talebinde bulunmasın sigortalı demiyor ya da mağdur demiyor.
Bu hak zaten.
Bu bir hak. Ama Mevzuat diyor ki sen diyor sigorta bilgi merkezi üzerinden random bir eksper atarsın diyor.
Tamam.
Bu eksper belli bir formüle göre diyor değer kaybını hesaplar diyor. Sonra mevzuat iptallerinden kaynaklı olarak diyor ki bu şekilde olmaz diyor. Bunun diyor raiç değere göre hesaplanması lazım diyor. Sen şimdi sigorta şirketi olarak bir SBM üzerinden random bir eksper atıyorsun.
Sigorta Bilgi Merkezi, evet.
Evet. Bu sigorta bilgi merkezi üzerinden atadığın,
Random expert ne demek Ahmet Bey? Bir dakika. Random expert ne demek? Eksper atıyor diyelim buna.
evet ben şimdi seçmiyorum eksperi.
Tamam. Sistem otomatik eksper atadı.
Otomatik olarak sistem bir eksper atıyor.
Tamam. Tamam.
O eksper bir rapor hazırlıyor. Ve sen de bunun karşılığında o ekspere bir ekspertiz ücreti ödüyorsun.
Tamam.
Sonrasında bu ortaya çıkan rakamı sigortalıya ödüyorsun. Mağdura. Ondan sonra diyorlar ki bu benim gerçek zararımı karşılamıyor.
Misal.
Benim raiç değere göre hesabımın yapılması lazım diyor. Sen diyorsun ki tahkime gidiyor konu. Bu birkaç kere üst üste olunca sen diyorsun ki ya her defasında tahkime gidiyor. O zaman ben bir de ayrıca bir eksper atayım. O da raiç değerden hesaplama yapsın diyorsun. İkinci eksper atıyorsun. Tamam mı?
Peki.
Tekrar bir hesap yapılıyor. Sen tekrar ekspertiz ücreti ödüyorsun. Hep bunlar maliyet kalemleri.
Sen derken şirket olarak siz.
Evet.
Ha.
Mağdur tarafın bu işte izinsiz verisine ulaşan avukatı, evet ona da bakalım, onun üzerinden konuşalım.
Şu bir grafik var. Onu verelim istiyorsanız. Aytaç bir verebilirsen grafiği aslında orada ortaya çıkıyor. Sayın Ahmet Yaşar, Türkiye Sigorta Birliği tarafından hazırlamış bir grafik var. Yani 5000 liralık bir, şu anda 5000 liralık bir değer kaybı tazminatı vatan eğer
Evet. Şimdi üçüncü kere bu sefer senin hani raiç değer üzerinden hesap ettiğin rakamı da beğenmiyor sigortalı diyelim, mağdur.
tamam.
Tekrar tahkim komisyonuna götürüyor dosyayı.
Tamam.
Tamam mı? Tahkim komisyonuna giden dosyada yeniden bilirkişi, yeniden eksper ataması yapılıyor. Ve bunun sonunda diyelim ki 5000 liralık bir tazminat ödemesine karar veriliyor.
Verdi.
Bu 5000 liralık tazminat ödemesi yapıldığında eğer bu dosya icraya konularak da tahsil edilmezse, çünkü burada böyle bir hak var.
Hı hı.
Yani sigorta şirketinin ödemesini beklemeden direkt icraya koyma hakkı doğuyor mevzuat gereği. İcraya konulmazsa 13.500 lira olarak, icraya konulursa 18.400 lira olarak bu dosya sonuçlanıyor. Yani aslında sen sigortalının cebine 5.000 lira tazminat ödediğin halde diğer masrafları da ödemek zorunda kaldığın için, yargılama giderlerini, tespit giderlerini de ödemek zorunda kaldığın için ana tazminatın %268 oranında üzerinde bir tazminat ödemekle karşı karşıya kalıyorsun.
Tamam. Şimdi şöyle özetleyeyim. 5 Sigorta Tahkim Komisyonu'na giden uyuşmazlık dosyası 5000 lirayla bir sonuçlandığında siz bunun için icraya gelmeden 13.000 lira ödüyorsunuz.
Evet.
Bunun içinde de bir daha verebilirsek bunun içinde de vekalet ücreti olarak 5.000 lira.
Bunlar ortalama ücretler.
Bunlar ortalama önemli değil, 5.000 lira.
Aslında bu 9.000 lira da olabiliyor, 8.950 lira da olabiliyor.
Burada vatandaşı peki bu 13.000 liraya çıktığında ben Başvuran kişi yine 5.000 lira mı alıyorum?
Evet. Evet.
O zaman bir anlamı yok ki bunun.
Sen tazminatını alıyorsun. Ha, öbür tarafta sana atıyorum 4200 lira çıkmıştı. Sen işte 800 lira daha fazla aldın.
Yani siz bana 4200'ü veriyordunuz, ben bunu beğenmedim, tahkim ettim 5000.
Evet. Şimdi buradaki mevzu şu Noyan Bey. Şimdi 4200 lirayı ödeyen 5000 lirayı da öder, 5500 lirayı da öder, 7000 lirayı da öder.
Evet, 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 evet.
Çünkü sonuçta 18.400 lira ödüyor.
Tamam.
Bunun bir tespit mekanizması olması lazım.
Tamam. Bir dakika, bu aradaki kime gidiyor bu? Yani ben 5000 lira alıyorum, siz şirket olarak 18.000 lira, arada birisi
İşte bunun içinde işte başvuru ücretleri var, tebligat giderleri var, bilirkişi ücretleri var, tahkim vekalet ücretleri var, itiraz başvuru ücretleri var, icra dosyası masrafları var, icra vekalet ücretleri var, icra tahsili harcı var. Var da var.
yani uyuşmazlık sistemine gidiyor.
Evet. Evet. Burada tabii izinsiz şekilde bu veriye ulaşıp sizi buna ikna eden aracıların, mesela ben size bir takım rakamlar vereyim.
Tamam, burada bir saçmalık var canım yani.
Geçen sene tahkim sisteminde 560 bin dosya görülmüş.
Müracaatı gelmiş.
Evet. Bunun %90'ı trafik sigortalarından, %70'i de değer kaybı dosyalarından. Yani gerçek bir sigorta uyuşmazlığı değil aslında.
Tamam.
Çünkü sonuçta sigorta şirketlerine siz bir formül verirsiniz. Bunu da zaten yine eksper hesaplıyor. 3 kere eksper göndermek zorunda kalmazsınız. Bu formülle sigorta şirketleri bu hesabı yaparlar ve tazminatları öderler. Şimdi bir türlü üzerinde mutabık kalınamayan, kime göre, nereye göre doğru olduğu belli olmayan bir rakamı konuşuyoruz biz. Ve bu rakamı ödeyebilmek için sigorta şirketleri birçok ilave masraflarla karşı karşıya kalıyor.
Anladım. Şimdi 2 dakika var.
Ve şunu söyleyeyim, bu 560 bin dosyanın %10'u tek bir avukat tarafından getirilmiş durumda.
Buyurun. Buyurun. O ne demek? Yani bir avuk getirmiş.
Tek bir avukat.
Ha, %10'unu bu avukat yürütüyor uyuşmazlıkların.
Evet. Evet. %25'ini ise 5 avukat.
Ha, çoğu sistem 5 tane avukat içinde dönüyor.
Evet, 5 tane avukat bu 560 bin dosyanın %25'ini yönetiyor. Yani şimdi bunu güne çarpın bölün. Hani bir avukatlık bürosuna bir günde bu kadar dosyanın erişme ihtimali, hani hukukta çok kullanılan bir terim vardır. Hayatın olağan akışına uygun mu?
Peki. 1,5-2 dakika kaldı. Sorunu anladım. Bir çözüm öneriniz var herhalde. Onu da alayım.
Evet.
Gerçi önümüzdeki günlerde kullanırız, konuşuruz yine.
Bir. Evet. Çözüm önerimiz şu. Bir kere bu tahkim sistemi mevzuat düzenlenirken ihtiyari, tüm dünyada olduğu gibi ihtiyari tahkim sistemi olarak düzenlendi.
Ne demek? Ne demek?
Yani tarafların, çünkü biliyorsunuz anayasal bir haktır adli yargılama hakkı.
Tamam.
Dolayısıyla taraflardan her biri Anlaşarak, sözleşmeye bir madde koyarak aralarındaki sorunlarını tahkim müessesesiyle çözeceklerini bildirirler.
Tamam.
Şimdi halbuki sonrasında bu yasal düzenleme yapıldıktan sonra, sigortacılık kanunu çıktıktan sonra yapılan bir ek düzenleme ile zorunlu sigortalarda tahkim zorunlu hale getirildi.
Sizin için, sigorta şirketleri için.
Evet, sadece sigorta şirketleri için.
Tamam.
Dolayısıyla taraflardan birisi zorunlu, diğeri ise isteğine bağlı. Bu işte bu dosyaları da toplamak vasıtasıyla sizi zorunlu kılan bir sistemde siz itiraz edemiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Halbuki size nasıl ki formül var, o formül iptal edilmeseydi siz o formüle uygun olarak eksperin tespit ettiği zararı ödüyordunuz bugüne kadar. Şimdi de sigorta şirketinin söylediği şu: bu zararı tespit edelim. Raiç değerse raiç değer, bunun bir formülü olsun. Bunu sigorta eksperi, zaten aynı eksperler. Yani tahkimde bilirkişilik yapan eksperlerle sigorta şirketlerinin atadığı eksperler hemen hemen aynı eksperler. Dolayısıyla bu rakam tespit edilsin. Sigorta şirketleri sigortalıyı da mağduru da mağdur etmeden birinci elden bu tazminatları ödesin. O zaman ne olacak? İşte bu %268'lere varan ilave masraflar ortadan kalkacağı için bir kere hasar prim oranları aşağıya çekecek. Şimdi son zamanlarda vatandaş şöyle şikayetlerde bulunuyor.
Bitti sürem, son cümle.
Diyor ki benim elime 5.000 lira geçti, sigorta şirketi
Evet.
18.000 lira ödediğini söylüyor. Bunun sebebi bu.
Buraya gidelim. Peki.
Dolayısıyla bizim tüketicilerimizin de, tüketiciler derneklerimizin de, vatandaşlarımızın da haklarına sahip çıkması lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Yaşar katıldığınız için. Önümüzdeki günlerde biraz daha konuşalım, biraz daha detaylandıralım bu konuyu. Çünkü burada gerçekten bir garip bir durum var. Onu biraz ortaya koymak lazım. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.